Seni bulmuşken şunu da sormak isterim. Bu yüz yüz elli euroya dolan torbalar altı yüz elli yedi yüz euroya mı doluyor?
Evet. Abicim bizim paralarımız hiç değişmiyor. Biz orada iyi paralar alıyoruz. Hani buraya gelen bazı Almancıları da hep kınıyorum. Herkesin bir eli yağda bir eli balda diyorlar ya, o şekilde. Biz yüz elli euroya doldurduğumuzu siz burada iki bin üç bin liraya dolduramazsınız. Ama bizim maaşımıza göre bize uygun geliyor. Burada dört bin liraya göre alan bir maaşı iki bin lirasını bir pazara verse nasıl yaşayacak?
Peki efendim, bizim buradaki yöneticilerimiz sürekli Almanya ve Avrupa'nın enflasyonun altında ezildiğini, halkının zor durumda olduğunu bunları söylüyorlar gözlerimizin içine baka baka.
Bizde okuyan talebeler her ay devletten bin euro maaş alıyor. Oradan yola çık. Buradaki okuyan gençlerimiz de K H K'dan borçlanarak hayatına devam ediyor. Okulu bittiğinde işi yok, nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor. Bir de buradan yola çıkalım.
Peki siz Almanya'da böyle konuşan Türkler orada da var mesela.
Var.
Ee, çok destekliyorlar iktidar partisini.
Var. Var.
Ne yaparsa yapsın destekliyorlar.
Var.
Onlarla nasıl aynı ortamda oturup konuştuğunuzda bir şey çıkıyor mu? Bu ortak bir akıl.
İşte böyle bir sohbetleri yaptığımızda burada yaşamadıkları için gelip euroyu bozduruyor. Hayat çok güzel geçiyor. Orada da euro kazanıyor. Burada euro para yapıyor. Şimdi ben mesela dün e, para bozdurdum. Durduk yerde bin lira fazla cebime para girdi. Hiçbir şey yapmadım ama. Eurom benim oradaki eurom, buradaki de eurom yani.
Ukrayna-Rusya savaşından sonra bir lira arttı.
Arttı. Ben dün bozdurdum paramı tesadüf. bin lira fazla para koydum cebime. Buradan yola çıkalım yani.
Peki oradan bakıldığında nasıl gözüküyor abi? Ülkemizi nasıl görüyorlar o Avrupalı insanlar, Almanya'dakiler?
Vallahi bizim burayı zaten kimse ciddiye almıyor. Bir de böyle bir durum var yani.
Yani korktuğu söyleniyordu, liderimizden çekindikleri söyleniyordu.
Ya ne, neden? Neden çekinecek? Bizim başkanımız üç yüz elli milyon avro bütçe fazlalığıyla emekliye ayrıldı. Oradan yola çık. Bir tane köprü, otoban açılışı yok. Oradan da yola çık.
Şunu da söyleyeyim abi, sizin orada otobanlar vesaire paralı değil mi?
Hiçbiri değil.
O da değil.
Hiçbiri değil.
O zaman bizi burada full kandırıyorlar abi.
Abicim köprüyü yapıyorlar, açılış yok. Yani şahşa yok. Bir tane belediye başkanının resmini göremezsin. Milletvekili böyle yolda yürür, merhaba merhaba nasılsın der bizim Türk milleti.
Milletvekili.
Tabi tabi. Siyah arabalar, siyah camlar yok. Oy isteyene kadar herkes burada beraberiz. Oylar bitti, seçim oldu. Bu her parti içinde dahil olmak üzere hepsi renkli camlar, siyah korumalar, ulaşamıyorsun. Kimin vekili? Bizim vekilimiz. Nerede vekil? Yok vekil. Ha ben bunları söylerken benim tuzum kuru, bir problemim yok. Buradaki ama oğlum, kardeşlerim, sizler gibi arkadaşlarımın durumlarından dolayı söylüyorum.
Peki öngörünüz nedir? Türkiye'de bir değişim olur mu? Dışarıdan baktığınızda nasıl görüyorsunuz?
Vallahi buradaki yaşayanlar kararı verecek.
Bir daha seçilir mi aynı?
Buradaki yaşayanlar kararı verecek yani. Bu kadar basit.
Eğer bir daha seçilirse e, çok ilginç olacak.
Yine e, buradaki insanların kararı. Seçime saygılıyız.
Ya Almanya da savaşı istemiyor, desteklemiyor ki bu şartlarda da Ukrayna'dan bizim biliyorsunuz doğal gazımız geliyor. Biz daha çok zorlanacağız bu konuda ama kesinlikle e, savaşı istemiyorlar. İstemiyorlar ama Ukrayna'da destek vermiyorlar. Yani sözde veriyorlar ama icraatta hiçbir şey yok.
Peki Kiev'i alır mı tamamen Rusya, öngörünüz nedir?
Yüzde yüz alır.
Kiev'i alacak diyorsun.
Yüzde yüz alır.
O zaman NATO birlikleri nasıl?
Göreceksiniz, bu röportajı da unutmayın. Ben bunu en başından beri söylüyorum. Yürüyerek alacak. Saddam'ın yaşadığı aynısının daha beterini yaşayacaklar.
NATO Birliği toplantıdayken zaten vurdu adam. O gün toplantı yapıyordu. Adam o gün vurdu yani. Putin vurdu, o gün vurdu.
Çünkü Kiev'in arkası Varşova biliyorsunuz. Bayağı çarşı karışır o zaman.
Yüzde yüz karışacak ama Putin dilediğini yapacak. Putin'e e, zaten diyor bugüne kadar gelen yöneticiler hizmetçiydi, ben imparatorum diyor. Yani böyle de bir şey var.
Bakalım neler.